Zulümle geçemez gemi denizi, batırmazsak bize yazıklar olsun. Suçsuz yattığımız zindanda sizi yatırmazsak bize yazıklar olsun. Zaman gebe, saat o yüzden sancır. Bu imanı zapt edemez bu zincir. Hepinizin ocağında bir incir, bitirmezsek bize yazıklar olsun. Arif der ki, unutmayın şunları, unutmayın yaktığınız canları. Fitil fitil burnunuzdan bunları getirmezsek bize yazıklar olsun.